Deprem hususu ülkemizin gerçekleri, bir birim kurup ilk önce içerideki personelleri eğiterek, daha sonra toplanma merkezleri devletimiz yapıyor ama bizim de belediyecilik olarak, belediyeler olarak bunlara hazırlıklı olmamız lazım. Kentsel dönüşüm yerlerinin bir an önce haritasının çıkarılıp Soner Bey tespit edilip ilk önce oralardan ağırlık verili olması lazım. Can taşıyoruz, insanız. Yani bunun karşılığı hiçbir şeyle ölçülemez. Bunun için tedbirin önleminin alınması lazım. Şehir merkezimizde çok eski yapılar var Cihan Bey. Bunların acilen elden geçmesi lazım. İmara açılacak yerlerin ayrık nizam olması lazım. Değişik illere, illere de gidiyoruz. Oradaki yapılan çalışmaları görünce Eskişehir'de yani hakikaten hiçbir şeyin yapılmadığını daha iyi fark ediyorsunuz Cihan Bey. Herkesin otoparkları açık alanlarda. Yani herkes hayatından memnun. Yollar çok geniş geniş bırakılmış Cihan Bey'im. Deprem kuşağındayız. Bitişik nizam. Allah korusun bir şey olsa ne ambulansın girebilir, ne kurtarıcın girebilir. Hiçbir şeyin giremez. Ee, biraz da hane sahiplerinin de bu taşın altına elini koyması lazım. Her yerin elden geçmesi lazım Cihan Bey'im. Bir şey de ortaya koyar kendisini. Yani bunun karşılığı can ya. Can, yani canın bir bedeli olamaz. Onun için e, ben ortak akılla bu işlerin çok rahatlıkla çözülebileceği kanaatindeyim.